Merhaba Tamindir takipçileri.
Merhaba arkadaşlar.
TP Link ile haftanın en iyi Android ve iOS oyunlarında 53. haftaya geldik. Ne haber?
Evet, bir haftayı daha geriye bıraktık. Ne haber? İyi, senden ne haber? Bu ne?
İyi ben de.
Yeni giriş formatı mı?
Bu olaya bitiyorum ben.
Sebep?
Bu olaya bitiyorum. Demin değil yani daha önceden söylemek istemiştim.
TP-Link.
TP Link derken? Tamam. Yani bu şey var ya, adam şimdi zaten beraberler ofiste.
TP-Link. E? Hı.
Videoyu çekecekler, video başlıyor. Ne haber Can falan diye direkt böyle muhabbet yapıyor.
İyi baba, senden ne haber?
Ha, o şekilde.
Bu mudur yani, böyle mi yapalım?
Aynen o şekilde. İlk oyunumuz Shuffle Cats.
Ver oyunu ver. Shuffle Cats oyunu arkadaşlar.
Kedileri karıştırın.
<laughs> Dese de hani kedi karıştırmaca gibi bir saçma ismi olsa da arkadaşlar oyunun.
King'in oyunuymuş.
King'in oyunu arkadaşlar. King'i de nereden biliyoruz? Candy Crush'tan biliyoruz.
Evet.
Annelerimizin, babalarımızın, kardeşlerimizin elinde olan böyle binlerce bölümü üşenmeden geçtikleri Candy Crush'ın yapımcısının yeni oyunu.
Candy Crush oynarken canın şeker çekiyor mu hiç Candy Crush oynarken?
Ha.
Peki. Devam edelim.
Hani şeker çekmiyor da ne bileyim şekerlerin üzerine basayım böyle. Hani diyeceksiniz nimetle şaka olmaz ama geliyor, yapmıyorum.
Zaten öyle yapıyoruz yani oyunda.
Yani.
Aslında oyun amacı o zaten.
Shuffle Cats'te arkadaşlar olayımız tamamen farklı. Yine bölüm mantığıyla hazırlanmış bir oyun. Bu sefer oyunda elimizde iskambil kağıtları var ve elimizdeki kartları eşleştirerek üçlü yapacağız.
Evet.
Mesela 3 tane 3 veya 4 tane 7 yer açmaya çalışıyoruz veya sıralı şekilde kupa 1, 2, 3, 4 veya sinek 5, 6, 7 bu kartları yere açarak yanlış hatırlamıyorsam 3 kere yere kart açmamız gerekiyor.
Hı hı. Evet.
Rakibimizden önceki bir sonraki bölüme geçiş yapabilelim.
Geçebilirsiniz.
Hani eğer ki kart oyunlarını seviyorsanız, kağıt oyunlarını seviyorsanız iskambil kağıtları oynanan biraz pokere benzerlik gösteriyor gibi ama yani bir poker değil sonuç olarak.
Gibi.
Yine de eğlenceli bir oyun, denemenizi öneriyorum. Sıradaki oyunumuz ne abi?
FIFA 17. Beklenen bir oyun. Bayağıdır bekleniyordu zaten FIFA 17.
TP-Link.
<laughs> FIFA 17 mobilde bekleniyordu bayağıdır.
FIFA 17 diyordun abi. Hani arkadaşlar da bayağıdır şey yapıyordu.
Evet, istiyorlardı ve bildiğimiz yenilenmiş haliyle tekrardan karşımızda.
Hani FIFA gelsin, FIFA gelsin, FIFA hala gelmedi mi? Geldi. Hı hı.
Oyuncuları yine tek tek hepsini düzenleyebiliyoruz. Maçlarda grafikler birazcık daha iyi durumda.
Kendi takımımızı seçebiliyoruz.
Evet ama mobilde tabii ki çok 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 büyük bir şey.
Online olarak şey modu vardı. Yeni bir modu var. Hani siz saldırıyorsunuz, rakip defans yapıyor.
Onlar da saldırıyor.
Rakip saldırıyor, siz defans yapıyorsunuz.
Tam online olmasa da yine yarı bir online olayı var yani.
Gayet keyifli. Hani kontroller biraz daha iyileştirilmiş durumda oyunda.
Yine de evet, tatmin edebilir durumda yani oyun sizi.
Belki şey canınızı sıkabilir. Oyuna ilk başladığınız zaman ne deniyor? Tutorial kısmında, hani oyunu öğrendiğiniz kısımda sizlere sürekli olarak ne bileyim aman pas at, aman şut at, aman penaltı at falan gibi böyle farklı farklı görevler verilecek.
Hı hı.
O görevleri yaparken biraz canınız sıkılabilir ama ondan sonra oyunun tadını alıp hani o tutorial kısmını bitirip oyuna başladıktan sonra yardıra yardıra gidin ya. FIFA işte 10 numara.
Aynen öyle. FIFA candır diyoruz ve diğer oyuna geçiyoruz.
TP-Link.
Mafia 3.
Ne gülüyorsun ya?
Mafia 3 mobilde.
Allah Allah.
Evet.
Yani Mafia 3 mobilde.
Evet.
Biz hatta şeyle oynamıştık arkadaşlar. Şuradan videosuna ulaşabilirsiniz. Sizler için Mafia'yı oynamıştık. Onu da izleyebilirsiniz. Mafia'nın 3'ün mobil versiyonu biraz daha farklı.
Evet. Ben biraz enteresan buldum. Karşımda adamlar var. Ateş ediyorum. İlk kim ölürse o kaybediyor <laughs> galiba, öyle bir şey var yani, ben anlamadım.
Ama <laughs> bu noktada önemli olan şu yani. Sonuç olarak bir mafyaysan önemli olan şey nedir? Kendine ait bir çeten olması, bir grubun olması önemli.
Evet. Karşılıklı ateş ediyorsunuz birbirinize, çeteler arası.
E tabi Kurtlar Vadisi'ni düşün, nedir olay? 5 kişi 5 kişi oluyor. Tak tak tak. En son kim kalırsa ayakta onlar kalıyor. Gidenler gitti.
Polat Alemdar ölmez ama. Onu söyleyeyim mi?
Yanında Memati de yardırıyor. Sıkıntı yok.
Memati nasıl öldü ya?
Neyse onu geçelim <laughs> arkadaşlar. Kendi böyle ekibinizi oluşturuyorsunuz. Çetenizi oluşturuyorsunuz.
Evet.
5 adamdan oluşan. Ve bu çetenize koyduğunuz her adamın böyle farklı güçler oluyor. Bu adamların eline farklı silahlar verebiliyorsunuz. Bu adamlara farklı ekipmanlar verebiliyorsunuz. Ve bunları her savaştan sonra levellerini yükselterek daha güçlü hale getiriyorsunuz. Ve karşı çetelerle sürekli olarak bir vuruşma halindesiniz.
En çok kim kurşuna dayanırsa o kazanıyor gibi bir durum var ortada.
Aynen aynen öyle.
Benim gördüğüm <laughs> kadarıyla, oynadığım kadarıyla yani öyle.
Sen onlara sıkıyorsun, onlar sana sıkıyor.
Evet.
Sıra tabanlı bir oyun halinde bizlere sunmuşlar.
Karşılıklı sıkışıyorsunuz yani böyle.
Sıkışıyorsunuz. <laughs>
Yani kurşun sıkışıyorsunuz, ateş ediyorsunuz birbirinize.
Sadece kurşunla değil, gidip böyle bıçağı takıyorsunuz.
Evet.
Susladı falan bir şeyler. Hani eğer ki mafya oyununu seviyorsanız, hatta sıra tabanlı strateji oyunlarından keyif alıyorsanız Mafia 3 Rivals denemeniz gereken oyunlardan bir diğeri bu hafta.
Evet. Evet. Güzel bir oyun. Strateji bir oyun. Aynı zamanda strateji oyunu.
Aynen, bir strateji oyunu.
Aynen öyle.
Sıradaki oyunumuz.
Drifty Cheese.
Drifty Cheese mi, Chase mi?
Cheese değil mi? Peynir değil mi?
Cheese peynir.
Pardon ya, cheese. Ben onu E gibi gördüm.
Drifty Chase.
Evet, cheese.
Bu oyunda gayet aslında
Peynirin, ben bunu gerçekten peynir gibi düşünmüştüm ya. Okumadım.
drift yapan peynir.
Evet.
Drift yapan peynir değil arkadaşlar burada olayımız.
Drift yapan <laughs> peynir. Arkamızda polis var.
Aynen, banka soyuyoruz bir tane.
Kaçıyoruz polisten. Evet.
Polisten kaçıyoruz ama nasıl kaçmak?
Etrafta işte altınlar var. Onları toplamamız lazım. Ama çok dikkat etmeniz lazım yani. Herhangi bir hatanızda herhangi bir sıkıntı olabiliyor. Yani araba patlayabiliyor ve polisler hemen sizi yakalıyor.
Yollarda böyle yan yan gitmeyi seviyorsanız yanlaya yanlaya bir sağa yan bir sola yan.
Yani heyecan da arıyorsanız aynı zamanda.
Hatta böyle tır mı var geçiyor o sırada yoldan. Tırın altından yanlayarak da geçiyorsunuz.
Tırın altından geçiyor bak böyle.
Yüksek skorlar elde etmeye çalışıyorsunuz. Bir beceri oyunu gerçekten keyifli.
Ne güzel bir oyun.
Hani yapabildiğiniz en yüksek skorları hatta yorumlar bölümünden de bizimle paylaşırsanız arada bir kapışma ortamı da yaratabiliriz diyor ve sıradaki oyuna geçiyoruz.
Bizimle paylaşın. Underworld.
Underworld.
Evet.
Ben Underworld'un filmini biliyorum abi.
Ben bilmiyorum.
Siz biliyor musunuz Underworld'un filmini?
Biliyorsanız yorumlar bölümünden bize yazın.
Hani biliyorsanız yazarsınız. Underworld filmi, ben sana az biraz bahsedeyim.
Bahset.
Underworld filminde kurtlarla...
Dünyanın altındayız galiba, değil mi?
Ya şimdi o tam olarak öyle değil. Yani yer yer bu kurtlar dünyanın altında böyle dehlizlerde falan biraz saklanmalı durumda takılma olayları söz konusu.
Hı.
Kurtlarla vampirlerin savaşını konu eden bir film.
Savaşı.
Arada insanlar da var tabi.
Bence kurtlar kazanır bu işi.
Niye pençeleri var diye mi?
Yok, vampirler çok dayanıklı değil bence ya kurtların karşısında.
Vallahi şimdi bazı vampirler var, fena güçleri var.
Evet.
O noktada aslında tam bir böyle şey olmuyor. Hani yer yer kurtların üstünlüğü, yer yer vampirlerin üstünlüğü derken zor.
Net konuşmak zor diyorsun yani.
Underworld oyununda da arkadaşlar filmden esinlenerek hazırlanmış bir oyun. Bir kart oyunu. Kart oyunu derken hani Hearthstone oynadınız mı bilmiyorum bilgisayarların üzerinde Blizzard'ın popüler oyunu.
Hı hı.
Ona benzer bir yapısı var. Oyunun mekanikleri de aşağı yukarı ona benziyor. Kartlarla kendi takımlarınızı oluşturuyorsunuz ve karşınızdaki düşmanlara karşı savaşıyorsunuz.
Oluşturuyorsunuz.
Örneğin ne bileyim bir kartın 2 atağı var, 5 defansı var. Karşınızda 2 atak 2 defanslı birine saldırdığınız zaman onu ortadan kaldırıyorsunuz ama sizin atağınız hala 2 iken defansınız 3'e düşüyor falan gibi.
Aynen öyle.
Ortadan kaldır, düşmanı yen, sonraki bölümlere geç tadında güzel bir oyun. Yani kurtlarla vampirlerin savaşında yer almak istiyorsanız bunu oynamanız gerekiyor.
Kurtlar Vadisi demiştik. Kurtlar Vadisi geldi.
Yani Kurtlar Vadisi, Vampirler Vadisi.
Denilebilir. Bir.
5 oyunun sonuna geldik herhalde değil mi Ozancan?
Geldik. 5 oyun daha bu haftanın 5 oyunu da bitti ve her zamanki gibi, yani son zamanlarda olduğu gibi bonus oyun veriyorduk.
Olduğu gibi bonusa geçmeden son zamanlarda ne yapıyorduk arkadaşlar?
Bir de ne yapıyorduk?
Ne demiştik? Geçen hafta sizler için bir ürünümüz vardı.
Neydi?
Aranızdan bir şanslı kişiye hediye edeceğimiz bir TP-Link Powerbank'imiz vardı. 2600 miliamperlik.
Miliamper. Ve biliyorsunuz bunu
Ha tabii bunun şu arkamda görmüş olduğunuz 5200 miliamperliği de var ama bunu sonraki hafta vermeyi planlıyoruz.
istiyorsanız
Bu hafta vermeyeceğiz.
bir like atın yani. Like atsınlar, ona göre verelim.
Ver like'ı, arkadakini de verelim. Onunla verelim, bununla verelim.
Aynen öyle.
Verelim yani, bununla ilgili sıkıntı yok. Siz like'layın, beğenin.
Aynen öyle.
TP-Link de sizi mutlu etsin.
<laughs> Evet.
Gülme.
Bu arada bunu Tim Cook da kullanıyor biliyorsun. Zaten geçtiğimiz videoda göstermiştik.
Değil mi? Bir önceki videoda eline vermiştiniz Tim Cook'un.
Evet. Aynen, Tim Cook da gördüğünüz gibi kullanmıştı.
Hı.
Şu anda belki tekrardan görüyor olabilirsiniz.
Peki bu elimde görmüş olduğunuz 2600 miliamperlik TP-Link Powerbank'i kazanan talihli arkadaşımız kim?
Evet. Kim kazandı? Nı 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 nı.
Heyecan heyecan, ver ver heyecanı, ver heyecanı oradan.
Mikail Çelik kazanmış.
Mikail Çelik kazanmış.
Evet. Mikail Çelik kazanmış.
Mikail, Mik konuşamadım Mikail, kusura bakma.
Mikail.
Mikail, kazanmış olduğum Powerbank ile ilgili tarafına ulaşacağız ve ürününü sana en kısa süre içerisinde ulaştıracağız.
Sana ulaştıracağız. Diyoruz ve sıradaki bonus oyunumuza geçiyoruz.
TP-Link.
Bonus oyunumuz Faily Rider diye
Şarjınız hiç bitmesin.
Oyunumuz Faily Rider.
<laughs> Çok eğlenceli oluyor böyle yapması arkadaşlar. Oyunumuz Faily Rider.
Motorun üstündeyiz.
Daha önceki dur bir dakika.
Motoru altımıza almış durumdayız.
Daha önceki oyunu hatırlatayım önce. Faily Brakes adlı bir oyun vardı. Bu oyunda arabalarla böyle yardıra yardıra gidiyorduk, sağa sola çarpmamaya çalışıyorduk.
Evet.
Faily Rider'da olay bu sefer tamamen motosiklet üzerine dönmüş.
Evet.
Aslında oyunun yapımcısı biraz ucuza kaçmış. Ben zaten bunun arabasını yaptım, tuttu.
Arabayı sileyim yerine motor koyayım demiş.
Motosikletini de motosikleti de koyarsam araya ben yine götürürüm.
Malı demiş.
Cukkayı indiririm cebe demiş.
Evet.
Motosikletli versiyonunda Faily Rider olarak bizlere sunmuş.
Adam işini bilmiş, ben sana diyeyim.
Yapmış. Güzel de olmuş. Eğlenceli oyun çünkü.
Adam yapmış işini bilmiş.
Peki oyun nasıl bir oyun? Biraz anlat.
Oyun güzel ama bir o kadar da sinir bozucu. Çünkü herhangi bir hasarda ve sıkıntıda direktman motorun üstünden uçup gidiyorsunuz. O yüzden motorun üstünden uçmamak için motoru kullanırken çok dikkat etmeniz lazım.
Aynen, bir beceri oyunu.
Beceri gerçekten çok ihtiyacınız olacak bu noktada.
Motorla gittiğiniz kanyonda sağınızdaki solunuzdaki kaktüslere girmemeye çalışıyorsunuz. Kanyondan çıkmış böyle taşlara yine çarpmamaya uğraşıyorsunuz.
Çarpmamanız lazım.
Oyun içerisinde kullanabileceğiniz farklı motosikletler var. Oyun içerisinde kazanacağınız altınlar yardımıyla bu motosikletlerin kilidini açtırabiliyorsunuz. Hatta karakteriniz için bir erkek karakteriniz var, bir bayan karakteriniz var. Bu karakterlere farklı görünümlerde yine satın alabiliyorsunuz.
Evet.
Bu da bitti.
Evet.
Bonus da gitti.
Bonus da gittiğine göre
Diyorum ki ben arkadaşlar, her zaman olduğu gibi yine bizleri ve videolarımızı beğeniyorsanız,
videolarımızı beğenmeyi unutmuyorsunuz.
bizlere sormak istediğiniz şeyler varsa oyunlarla ilgili olabilir veya farklı konularda
Yorumlar bölümünden yorumlarınızı bırakmayı unutmuyorsunuz.
kanalımız yükselmeye, yükselmeye, yükselmeye devam ediyor. 100 bine doğru emin adımlarla ilerliyoruz ve bizlere destek olmak istiyorsanız
Artık abone olun, bir 100.000 olalım. Videolarımızı da paylaşın. Herkes görsün, onlar da gelsin diyoruz.
ve son olarak
Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
görüşmek üzere.